Dostlar merhaba. Geldik 22. dersimize. Bu dersimizde 3. bölümün 4. testini çözeceğiz. Daha önce çözdüğümüz testlerde ana düşünce, yardımcı düşünce, paragrafın yapısı vesaire bunlara bakmıştık. Bu çözeceğimiz testte ise akış bozma soruları ağırlıklı olacak dostlarım. Böyle arka arkaya hep aynı tipte soruları, teknikleri, taktikleri size öğretecek şekilde aktaracağım. Ve bu konuyu tamamen öğrenmiş olacaksınız diye düşünüyorum. Haydi ben sorularımı çağırıyorum. Siz de kitabınızı ayarlayın. Soru çözümüne başlayalım. Dostlar notlarımız, sorularımız da geldi. 22. ders paragraf soru çözümü 4. test. Kıymetli dostlar, bu kitabı İşler Kitabevi'nden temin edebilirsiniz. Tüm şubelerde mevcuttur. Aynı zamanda bu videonun açıklamalar ve yorumlar kısmına bir indirim kodu, bir de link sabitleyeceğim. Oradan da kitabı temin edebilirsiniz. Haydi dilerseniz soru çözümüne başlayalım. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Kıymetli dostlarım, bunu halay gibi düşünebilirsiniz. Yani 5 kişi halay çekiyor diyelim ki 2, 3, 4, 5. Bu halay çekenlerden bir tanesi ritmi bozuyor. Yani hareketleri bozuyor. Diğer dördünden farklı bir şekilde halay çekiyor. Diyelim ki şu üçüncüsü olsun. Eğer üçüncüsü halayı bozansa diğerleri ahengi devam ettiriyordur değil mi? O zaman 3'te halayı bozanı bulduysak dördüncü arkadaş ikinci arkadaşla uyumlu olmalı. Yani şunu demek istiyorum. Akışı bozduğunu düşündüğünüz cümle hangi cümle ise onu paragraftan çıkarın. Öncesine ve sonrasına bakın. Bunlar birbirinin mutlaka devamı olmak zorundadır. Haydi bakalım. Romanlar vardır, daha ilk sayfasında olay örgüsünün çekim alanı içine alır okurunu. Kan basıncını yükselten heyecanlar yaratır okurda. Kimi romanlar da vardır, dilsel örüntüsüyle okurun aklına olduğu kadar yüreğine de seslenme yolunu seçer. Romanda özgünlük, derinlik, çok yönlülük aranır. Buyur, halayı bozan adamı bulduk. Daha doğrusu okurun okuma eylemine tüm varlığıyla katılımını sağlar. En yüksek coşkuları estetik tutkulara dönüştürür. Şimdi dikkat, halayı bozanı bulduk. Haliyle 5. cümle 3. cümlenin devamı olması lazım değil mi? Kimi romanlar da vardır, dilsel örüntüsüyle okurun aklına olduğu kadar yüreğine de seslenme yolunu seçer. Daha doğrusu okurun okuma eylemine tüm varlığıyla katılımını sağlar. Bakın 5. cümle 3. cümlenin devamı. Halayı bozan arkadaşı biz 4'te bulmuştuk. Dolayısıyla cevabımız da C seçeneği olacak. Aman kurban olduklarım.
Seçeneklerin dizilişine de dikkat edin. Demin benim elim neredeyse Denizli'ye gitmişti. Şöyle bir baktım C'ye konmuş. Şıkların dizilişine de çok dikkat. Sınav anında o heyecanla fark etmeyebilirsiniz. Yanlış doğru bulup yanlış şıkkı işaretleyebilirsiniz. Seçeneklere de bir bakın derim size. Peki gelelim dördüncü soruya. Evet, farklı bir soru. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilemez? Ha, bunun için bunu buraya koydum. Evet, genelde getirilebilire alışkınız biz. Getirilemez. Son bölüme elbette dikkat edeceğiz ama parçanın tamamını okuyup parçadan bir fikir almaya çalışacağız. Duyguları, düşünceleri görünür kılan güç dünya ile uzlaşmama haliymiş. Bunu iyice kavradım. Frida Kahlo'nun bedensel acıları olmasa, Salieri Mozart'ı kıskanmasa, Dali kendine sevdalanmasa, Nazım yabancı bir ülkede yaşamak zorunda kalmasaydı, işte bunlar olmasaydı bu güzel şeyler olmaz diye bağlayacak. Yani şuraya olumlu bir şey gelebilir. Olumsuz gelemez. Çünkü şu olmasaydı bak bu güzel şeyler olmazdı gibi bir şeye bağlayacak. Yazınsal ve kültürel tarihe bu ölçüde katkıda bulunabilirler miydi? Bulunamazlardı elbette. Bugün yaptıklarıyla hala adlarından söz ettirebilirler miydi? Elbette ettiremezlerdi. Onlar yaşamla uyum içinde olsaydı bugün sanatta gelinen noktaya ulaşabilirler miydi? Ulaşamazlardı. Acaba onların yapıtları olan o resimler, o şiirler, o senfoniler yaratılabilir miydi? Elbette yaratılamazdı. Şimdi dikkat. O yapıtların günümüz insanını daha iyi yaşama koşullarına ulaştırdığı söylenebilir miydi? Ya şimdi yaşam koşulları bilmem ne nereden çıktı dostlar? Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacak. Diğer seçeneklerden de farklı. Bak diğer seçenekler bu güzel şeyler olmazdı, bu güzel şeyler ortaya çıkmazdı gibi bir anlam verirken E seçeneğinde böyle bir durum göremedik. Dolayısıyla cevabımız da Edirne. Bu parçada boş bırakılan yere ne gelmelidir? Şimdi dergi yayın yönetmenleri bilir. Soru soruyorum. Ne bilir? Değil mi? Oraya gelecek olan cümlenin içinde bu ne bilir sorusunun cevabı olacak. Peki ne biliyorlarmış? Bunu da parçadan alacağız. Bir bakalım. Bunu şöyle açıklayabiliriz. Ha, neyi açıklıyorsun? Ha, demek ki parçanın kalan kısmı tam da şuraya gelecek olan cümleyi açıklayacak. Daha ne kadar ipucu versin ki bize? Devam. Şiirde belli bir yere gelmiş, geçmişte yazdıkları, gelecekte yazacaklarını güvence altına almış şairler vardır. Edebiyat dünyasında usta olarak kabul edilmişlerdir. İşte bu şairlerden şiir istemişseniz ya da onlar bir çağrı beklemeden derginize katkıda bulunmak istemişse yolladıkları şiiri yayımlamak durumunda kalırsınız. O şiirin iyi olup olmadığına bakmazsınız. Sorumluluğun sahibi altındaki imzadır. Yani şairdir. Bakmazsın o şiire güzel midir kötü müdür? Çünkü Nazım Hikmet'ten geliyor, Necip Fazıl'dan geliyor yani. Bakılır mı abi, boru mu? Yani Necip Fazıl'dan, Nazım Hikmet'ten bahsediyoruz. Asaf Çelebi'den bahsediyoruz gibi böyle bir anlam vermeye çalıştı. O zaman Bazen şiir, bazen de şair yayımlanır. Evet, yani dergiciler bunu çok iyi bilir. Bazen şiir, bazen de şair yayımlanır. Şair yayımlanır derken ne demek istiyor? Yani adamın adı var ortada be kardeşim. Şiirine bakmazsın. İyi midir, güzel midir? Bütün sorumluluk ona aittir artık. Dolayısıyla cevabımız bu olacak. Şiir kıskançtır, bencildir, başka uğraşları şaire yasaklar. Bunu mu anlattı Allah aşkına? Şiir yazmak bir tür denge kurma işidir. Ne ilgisi var? Şiir sözcükleri özenle seçmeyi gerektirir. Elbette gerektirir de yani mevzu bu mu? Dergiciler, yayıncılar bunu mu biliyor? Algı dünyamızı sarsan bir şiir yeni bir yönelişin habercisi olabilir. Ne alakası var? Yani parçanın kalanında bu mu anlatıldı Allah aşkına? Evet, cevabımız A seçeneği olmalıdır. Peki geliyorum 7. soruya. Yine bir boşluk dolduracağız. Şair olarak başarımı nokta noktaya borçluyum. Neye borçlusun diye soruyorum. Tamam. Çünkü ne kadar çok sözcükten kurtulursam şiire o kadar çok yaklaştığımı düşünürüm hep. Demek ki çünküden sonraki kısım şurayı açıklamış. Çünküden sonraki kısma bakıyorum. Ne kadar çok sözcükten kurtulursam, yani fazlalıkları atıyor adam. Demek ki buna borçlu başarısını. Peki bakalım, sahip olduklarıma değil vazgeçtiklerime borçluyum. Çünkü ne kadar çok sözcükten kurtulursam şiire o kadar yaklaştığımı düşünürüm. Evet, tam da bunu açıkladı. Cevap Adana. Aynı metni eklemelerle zenginleştirmememe olabilirdi aslında. Buna bir daha bakacağım. Aldığım notlardan yararlanmama, notlar falan geç. Hayal gücümün zenginliğine geçelim. İşlediğim duyguların çeşitliliğine geçelim. Şimdi aynı metni eklemelerle zenginleştirmeme. Şimdi eklemeler. Ne ekliyorsun? Bu çok böyle muallak bir şey. Belki de eklediğin şey gerekli bir şeydir, bilemeyiz. Bir de aynı metni tekrar kullanmak. Adam tek bir metinden bahsediyor. Sahip olduklarıma değil, vazgeçtiklerime. Ne kadar çok şeyden vazgeçerse, yani ne kadar çok sözcükten kurtulursa şiire o kadar yaklaştığını düşünüyormuş. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak. B de kuvvetli bir çeldiriciymiş ama cevabımız Adana. Peki geliyorum 8. soruya, yine bir akış bozma sorusu. Çocuklar şiire pek ilgi duymaz. Onlar metinlerde geçen sözcüklerin ve yansıttıkları anlamın büyüsünden çok anlatılanlara odaklanır. Çocuk şiiri denen bir türün varlığını hep sorgulamışımdır. Yani burada bir şey var belli. Halayı bozdu arkadaş. Devam edelim. Çünkü olay onlar için neredeyse her şeydir. Kimler için? Çocuklar için. Bak dikkat et. Çocuklar şiire pek ilgi duymaz. Onlar metinlerde geçen sözcüklerin ve yansıttıkları anlamın büyüsünden çok anlatılanlara, yani olaylara odaklanır.
Çünkü olay onlar için, çocuklar için neredeyse her şeydir. Dikkat edin 3, 1'in devamı. Nitekim çocuklar için yazılmış iyi şiirleri bulup getirmeme, okutup ezberletmeme karşın benim kızım da bu şiirlerde olayı aradığından iyi bir şiir okuru olamadı henüz. Bu da bize Borges'in de dediği gibi şiirin öğretilemeyecek ama duyumsatılabilecek bir tür olduğunu gösteriyor. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktı. Peki geliyorum 9. soruya. Yine bir akış bozma sorusu. Şimdi yetişme döneminde sevilmiş, kişiliğine saygı gösterilmiş, kendisiyle barışık bir insan değilseniz yaşamda karşılaşacağınız kimi güçlüklerin üstesinden gelemezsiniz. Yaşamda çirkin güzel ikilemi insanı kendisine sürekli çeki düzen vermeye zorlayan bir yargılama ölçütü. Çalışkanlığımız, yaratıcılığımız, iletişim becerimiz, sorumluluk bilincimiz, dürüstlüğümüz, içtenliğimiz, adalet duygumuz ikinci planda bırakılarak yalnızca bu çerçevede değerlendirmeye tabi tutuluyoruz. Hangi çerçevede? Bu yargılama ölçütünde. 1 ve 2'de zaten bir çatırdama görmüştük. 3, 2'nin devamı. Dolayısıyla cevap geldi aslında. Devam edelim. Bu durumla karşılaşan, bak devam ediyor. Bir insanın böylesi bir ölçütü, hangi ölçütü? Şu yargılama ölçütünü yadsıması ve kendisini bedensel görünüşü dışındaki özelliklerle de var etmeye çalışması yadırganacak bir davranış sayılmamalı. Bunları yaşayan birinin neyleri? İşte burada anlatılanları yaşayan birinin bazı insanların sırf doğuştan gelen özelliklerle öne çıkarılmasına tepkisi gerçekte kıskançlık değil, eşitlik isteğidir. Evet, akış çok nadir de olsa bazen A seçeneğinde, yani birinci cümlede olabiliyor. Bu soru da öyle bir soruydu dostlar. Dikkat. Peki gelelim 10. soruya. Sona bir cümle getireceğiz. Haydi bakalım. İnsanın sanatsal çalışmalarının tümüne bir arama ve bulma çabası olarak bakılabilir. Tamam. Ya da bunlar hayatı ve bu hayatın içinde insanın kendi yerini anlama ve anlamlandırma uğraşı olarak görülebilir. Bu çaba ilk insandan bugüne değin farklı amaçlar ardında farklı açılımlar, biçimler ve yöntemlerle serpilip gelişmiştir. Yüzlerce yıllık serüveni boyunca hem tarihsel dönemler, toplumsal ve siyasal koşullarca biçimlendirilmiş hem de onları biçimlendirmiştir. Buradan bakıldığında dediğine göre şunu bana tekrar edecek abicim. Bunu bana tekrar edecek. Çünkü buradan bakıldığında nereden? Yüzlerce yıllık serüvene bak diyor. Hem tarihsel dönemler, toplumsal ve siyasal koşullarca biçimlendirilmiş hem de onlar onları biçimlendirmiş. Yani bir etkileşim var. Bakalım sanatın insanı ve doğa toplumla olan çatışmalarıyla yansıtma işlevini yerine getirmesinin gerekliliği ortaya çıkar değil.
Sanat yapıtlarında işlenen toplumsal özlemlerin gerçekleşip gerçekleşmeyeceği de açıklık kazanır. Ne ilgisi var? Sanatla toplumsal fayda arasında bir seçim yapmanın zorluğu daha iyi anlaşılabilir. İlgisi yok. Sanatın insanın kişilik özelliklerini boyutlandırıp geliştirdiği söylenebilir. Yok, biz bir etkileşim arıyoruz. Bir toplumun sanatıyla o toplumun yaşamının birbiriyle etkileşim içinde olduğu yargısına ulaşılabilir. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıdır. Evet. Haydi uyuma bakalım. Bak daldın gittin, daldın gittin, bir canlan. Bir canlan, öyle arkana yaslanıp izleme. Dur dur, kendini çözmeye çalış vesaire. Tamam. Evet, yine bir akış bozma sorusu. Mantığımız, tekniğimiz aynı. Haydi bakalım. Çocukluğumda korkumdan bir türlü binemediğim seyyar salıncaklara geçenlerde Kuştepe'de rastladım. Onlar özellikle eski İstanbul'un vazgeçilmezleriydi. Geliş günlerini iple çeken çocuklar harçlıklarının bir kısmını onlar için ayırırlardı. Salıncak kurulduğundaysa hevesle koşup birini kapmaya çalışırlardı. Salıncağın elle çevrilen dönen bir düzeneği vardı. Salıncaklar dolunca merkezde duran adam sabırla sabahtan akşama kadar bu düzeneği çevirirdi. Bak buraya kadar bir şey yok. Belki de hala içimizdeki çocukluk götürüyor bizi bu salıncaklara bindiğimiz eski günlere. Konu bir anda eski günlere gitti. Yani anılara gitti. Haliyle düşüncenin akışı burada bozuldu. 5-4'ün, 4-3'ün, 3-2'nin, 2'de 1'in devamı. Dolayısıyla 6'ymış bu, pardon. 6 yani E seçeneğini işaretlememiz gerekecekti. Peki geliyorum diğer bir soruya. Yine bir akış bozma. Haydi bakalım. Fotoğraf makinesi 1839'da Fox Talbot tarafından icat edildi. Güzel. Başlangıçta seçkinlerin kullanımına açık olan cihaz 30 yıl gibi kısa bir süre sonra polis dosya kayıtları, savaş muhabirliği, aile albümleri ve kartpostallar için kullanılmaya başlandı. Harika. Kullanım alanı hızla artan fotoğraf makinesinin halk için ucuz maliyetli üretilen ilk örneği pazara 1880'de 88'de sürüldü. Kullanım olanaklarının böylesi artması fotoğraf makinesinin toplumu çok derinden ve can alıcı bir biçimde etkileyeceğinin bir göstergesiydi. Evet, fotoğrafın icadı, pazarlanması vesaire, buraya kadar bir sıkıntı görmedik. Fotoğrafın görünümlere gönderme yapmada en baskın ve en doğal yol olması sanayileşmenin sonuçlarının alınmaya başlandığı dönemde gerçekleşti. Sen bir dur. Fotoğraf her şeyi yakından gören tanık olarak dünyanın yerine o zaman geçti. Evet, o zaman hangi zaman? İşte şuralarda anlatılan zamanlarda, değil mi? Evet, şurada bak bir anda sanayileşme falan filan, böyle halayı bozan adamı zaten orada bir fark ettik. 6. cümle 4. cümlenin devamı. Dolayısıyla düşüncenin akışı D seçeneğinde bozulmuştur. Peki geliyorum 13'e, yine bir akış bozma sorusu. Haydi bakalım.
19. yüzyılda dışarıdan gelebilecek herhangi bir salgın hastalık tehlikesine karşı karantina idaresi kurulmuş. Karantina İtalyancadan alınmış ve 40, 40'lık, 40'tan ibaret anlamına gelen bir sözcük. Bak şimdi karantina idaresi kurulmuş. 2'de de karantinanın tanımını yapıyor. Yer mi Anadolu çocuğu? Dur. 1'de ya da 2'de bir şey var. Salgın hastalık tehlikesine karşı İstanbul'dan sonra ikinci karantina idaresi 1840'ta İzmir'de kurulmuş. Kurulmuş, kurulmuş. Dikkat et, 3 1'in devamı. Şurada karantinanın tanımını yaptı sadece. Halayı bozdu. Önce gemiler İzmir Karantina İdaresi'nin bulunduğu sahilde 40 gün bekler ve yolcular barakalarda kalırmış. 1846'da Mithat Paşa Meslek Lisesi'nin yanındaki yerde bir karantina binası inşa edilmiş ve o günden sonra semtin adı karantina olarak kayıtlara geçmiş. 1863'te Karantina İdaresi Urla'ya taşınsa da semt sakinleri arasında bu ismin kullanımı günümüze kadar devam etmiştir. Evet kardeşim, cevabımız 2. Bak neredeyse B'yi işaretliyordum. Dikkat. Cevabımız A seçeneği olacak. Dizilişe dikkat. Peki geliyorum 14. soruya. Yine bir akış bozma sorusu. Bir oyun ya da senaryo bir hamlede yaratılamaz. Yazarının zihninde birdenbire bütünüyle belirmez. Yazarın ilk çabalarıyla ortaya çıkan en fazla ilkel bir taslaktır. Yazar göstermeye dayalı eserini adım adım geliştirerek ona son biçimini verir. En ilkel kurgu bile bir birikimin ürünüdür. Bu sürecin uzunluğu. Dur. Bu süreç hangi süreç? 4'te bahsetti mi süreçten? En ilkel kurgu bile bir birikimin ürünüdür. Hani burada süreç müreç yok. Süreç neredeydi hocam? 3'teydi. Yazar göstermeye dayalı eserini adım adım geliştirerek ona son biçimini verir. Bu sürecin uzunluğu yazarın hazırlığına ve çalışma tarzına bağlıdır. Evet, 3 ve 5 birbirinin devamı, düşüncenin akışı 4'te bozuldu. Cevabımız da D seçeneği olmalıdır. Evet, sanıyorum son sorumuza geldik dostlar. Evet, iki paragrafa ayırma sorusu. Şimdi burada halayı bozan bir kişi yok dostlar. <laughs> Burada iki ayrı halay var, öyle düşünelim. İki ayrı konu var, iki ayrı halay var. O zaman iki ayrı paragraf vardır diyebilir miyiz? Elbette deriz. İki ayrı paragraf. İki ayrı paragraf varsa iki ayrı giriş cümlesi var demektir. Giriş cümlelerinden bir tanesi şurada. Her toplumda kuşak arasında yenilemeler ve bunun karşısındaki değişmelerden oluşan bir karşıtlık örülür. İkinci giriş cümlesini bulduğum zaman parçanın nereden bölüneceğini de bulmuş olurum. Yani Eskiler ile bugünküler kavgası şu veya bu biçimde açıkça ya da sessizce tekrarlanır. Ne demişti burada? Her toplumda kuşak arasında yenilemeler ve bunun karşısındaki değişimlerden oluşan bir karşıtlık. Eskiler ve bugünküler kavgası yani karşıtlık şu veya bu biçimde açıkça ya da sessizce tekrarlanır. Ne kadar tarihsel çağ varsa o kadar modern dönem olduğu söylenir. Dur bakalım. Yine de birkaçı dışında hiçbir toplum gerçekte kendini modern olarak adlandırmamıştır. Tamam artık. Şuradan itibaren yeni bir konuya geçtiği çok açık ve tam bir giriş cümlesi özelliği taşıyor. Modernlik yalnız zamanın geçişinin bir sonucuysa kendini modern olarak adlandırmak, modernliği çok çabuk yitirmeye razı olmak demektir. Her şeyin izini silip yok eden kaçınılmaz kültürel erozyonlar bugün modern toplum dediğimiz bizlerin adını da bir gün yok edecektir. Evet, ikinci paragrafa şuradan geçiyoruz. Konu burada değişiyor çünkü cevabımız da B seçeneği olacaktır. Bundan sonraki testimizde de ağırlıklı olarak parçayı ikiye bölme soruları yer alacak dostlar. Öyle tahmin ediyorum. Ha, devam ediyormuş bu arada sorularımız. Ben yanlış hatırladım. 15'te bitiyor diye düşündüm. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi yine akışı bozmaktadır? Akış bozma sorusu. Haydi bakalım. Eski çağlardan beri ticareti yapılan inci bugün de yaygın bir şekilde alınıp satılmaktadır. Tamam. İnciyi oluşturan en tipik deniz hayvanının istiridye olduğu bilinmektedir. Dur, bir anda hayvana geçti. Bu su canlısı içine girip yerleşen kum tanecikleri veya lavralarla karşı kendini korumak için sedef adı verilen sıvı bir madde salgılamaktadır. Tamam. Bu da bunun devamı değil mi? İstiridye dedi, hayvanı tanıttı. Sedef bir yandan salgılanıp çoğalırken diğer yandan istiridyenin içine yerleşen maddeyi kaplayarak incinin oluşmasını sağlamaktadır. 4-3'ün devamı. İncinin büyüklüğü, şekli, parlaklığı ve rengi de bu süreçte oluşmaktadır. Evet, bu da bunun devamı. Şurada ne diyor? Eski çağlardan beri ticareti yapılan inci bugün de yaygın bir şekilde alınıp satılmaktadır. Burada ticaret. Ticaretten bahsetti. Halayı bozan arkadaş en başta mendili tutanmış. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktı. Peki geliyorum 7. soruya, 17. soruya. Yine bir akış bozma sorusu. <clears throat> Ben niye 15 hatırladım ya? Bir önceki test 15 soruydu herhalde. Oradan kaldı aklımda. Devam edelim. Yine akış bozma. Evet. Geçmişten bugüne uçaklara yıldırımlar kadar türbülanslar da ciddi hasarlar verir. Tamam. Uçaklar genellikle tırmanır veya alçalırken yıldırım çarpmasına maruz kalırlar. Yıldırım ilk olarak uçağın burun veya kanat ucu gibi sivri bir kısmına temas eder. Dikkat et, 3-2'nin devamı. Şurada yıldırımlar kadar türbülanslar dedi. Sonra tekrar yıldırımlara döndü. 3'te yıldırımlardan bahsediyor. Temasın gerçekleşeceği noktada havadaki moleküllerin iyonlaşması nedeniyle oluşan bir parlama görülür. Evet, 4-3'ün devamı. Ardından elektrik yüklü parçacıklar iletken dış yüzey boyunca ilerler ve uçağın bütünlüğüne zarar vermeden kuyruk gibi bir başka sivri kısmından gökyüzüne dağılır. 5'te 4'ün devamı. Tamam. Cevabımız yine 1 numara A seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 18. soruya. Bu soruya kurban olayım, çok dikkat edin. Biraz zor bir soru.
Akış bozma sorusu ve akışı bozan cümle acayip bir cümle. Bak şimdi. Asya'dan gelen göç dalgaları zaman zaman Batı Avrupa ülkelerinde büyük direnişleri tetiklemiştir. Tamam. Bununla beraber düşük doğum oranıyla başa çıkabilmek için Batı Avrupa doğrudan göçmenlere ihtiyaç duymuştur. Bununla beraber. Tamam. Batı Avrupalıların iş, kültür, kimlik açısından tehdit altında olduklarına dair oluşan kaygı direnişlerin temelini oluşturur. Evet. Yer mi Anadolu çocuğu be? Bununla beraber dedi, bak bir güzel bağlıyormuş gibi gözüktü ama çok başka bir şeyden bahsetti. Ve dikkat edin, çok bağlayıcı bir ifadeyle başlıyor. Çok dikkat. Ama yemedik tabii ki. Büyük direnişleri tetiklemiştir. Büyük direnişleri. Batı Avrupalıların iş, kültür ve kimlik açısından tehdit altında olduklarına dair oluşan kaygı direnişlerin temelini oluşturur. Evet, dikkat et, 3-1'in devamı. Düşüncelerinde haklı olsalar da göçün topluma kazandırdığı değerlerin altı çizilirse bu kaygıların giderilmesi de kolaylaşır. Göçmenleri ağırlayan toplumlar çeşitliliği bir zenginlik olarak görmeye başladığında tehdit ve kaygının sadece toplumsal bir refleks olduğu anlaşılır. Bu metin biraz da sanki böyle bir algı oluşturmak için yazılmış ama neyse. Soru çözmeye devam edelim biz. Evet, cevabımız B seçeneği olacak. Bak çenemi tutamıyorum, yine bir gün başım belaya girecek. Evet. Gelelim 19. soruya. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? Yine aynı. Bakalım. Uygar kayıtsızlık kişinin diğeriyle göz göze gelmekten kaçınması veya onu hiç fark etmemiş gibi davranmasıdır. Kişi bakmadığı, işitmediği ve hepsinden önce çevredekilerin yaptıklarıyla ilgilenmediği havasını vererek bir tavır takınır. Gözlemlemekten kendini alıkoyamayan bakışların karşılaşması ise iletişim kurmaya davettir. İnsanların gözünde görünmez kalma kararlılığından feragat etmeyi gerektirir. Çoğu zaman kalabalık olan sokaklarda sırf bir yerden başka bir yere gitmek bile her şeye dikkatle bakmayı, gözlemlemeyi gerektirir. Bu nedenle göz teması kurulan, hangi nedenle dur bakalım, göz teması kurulan insanları rahatsız ve tedirgin etmeden gözlemlemek gerekir. Uygar kayıtsızlığın özü de budur. Evet, bak dikkat et. Gözlemlemekten kendini alıkoyamayan bakışların karşılaşması, çünkü insan bu yani, bakar yani, ise iletişim kurmaya bir davettir. İnsanların gözünde görünmez kalma kararlılığından feragat etmeyi gerektirir. Bu nedenle göz teması kurulan insanları rahatsız ve tedirgin etme. Hani tamam etrafına bakıyorsun da affedersin öküz gibi bakma <laughs> demeye getiriyor. Uygar kayıtsızlığın özü de budur. Evet, dikkat edin, 5. cümle 3. cümlenin devamı. Dolayısıyla 4'te düşüncenin akışı bozuldu. Cevabımız da D seçeneği olacaktır. Peki gelelim 20. soruya. Yine bir akış bozma sorusu. Doyduk da artık iyice öğrendik diye düşünüyorum. 20. yüzyıl dünya kaynaklarını paylaşmak için çıkmış savaşlarla ve bu savaşların birbirinden uzaklaştırdığı toplumlarla tarihteki yerini alıyor. Tamam, alsın.
21. yüzyılda gelişen sanat ve iletişim olanakları sayesinde artık dilleri, giyimleri, dünya görüşleri farklı bireyler tahmin edilemeyen ortamlarda karşılaşıyor. Oba, dur bakalım bir dakika. Şimdi birinci cümlede savaşlar bilmem nelerden bahsederken ikinci cümlede kaynaşmalardan bahsetti. Birde ya da ikide bir şey var. Bunu 3 belirleyecek. Bu imkanlar insanlara farklı mekanlarda sanat aracılığıyla ötekini tanıma fırsatı sunuyor. Evet. 3-2'nin devamı. Tamam, cevap çıktı. Yönetmen Isabel Coixet bu buluşma ortamlarını ve farklı kökenden gelen insanların bir aradalığını sinema diliyle anlatıyor. Böylelikle insanlar arasındaki mekansal ve düşünsel ayrım sinema aracılığıyla bulanık hale gelmiş oluyor. Evet, cevabımız çok açık. Cevap A seçeneği, yani 1 numara olacaktır. Evet, sanıyorum bu son sorumuz. Bu parçada boş bırakılan yere ne gelecek? Evet. Gombrich Sanatın Öyküsü adlı klasik çalışması nokta nokta cümlesiyle başlar. Başka bir deyişle, of kurban olayım ya ne güzel ya. Başka bir deyişle diyorsa yani şuradaki cümleyi burada tekrarlayacağım demek oluyor bu. Başka bir deyişle aynı şeyi anlatacağım sana diyor. Başka bir deyişle sanat üzerine, sanatın özü üzerine konuşmayı mümkün kılan sanatçıdır. Sanatçı. Sanatçı varsa yani bir şeyler var. Tümevarımcılığın hasıdır bu bakış açısı. Bütünün gerçekliğine inanmaz. Dolayısıyla sanatçıyı ihmal eden bir soyutlamanın sanata dair zihinsel çıkarımlarında da sahicilik bulmaz. Önce insan der, önce eylem, sonra kuram. Yani merkezde sanatçı var. Sanatçı toplumda kişiliğiyle değil sanatıyla var olandır. Dur bakalım. Sanat sadece estetik kaygıyı değil toplumsal faydayı da, toplumsal fayda nereden çıktı? Eserin değer kazanmasında sanatçı kadar toplumun da etkisi vardır. Merkezde sanatçı vardı. Dur. Sanat sadece ideali değil bireysel gerçeklik algısını da yansıtır. Geç. Eser diye bir şey yoktur. Sadece onu ortaya koyan vardır. Yani sanatçı vardır. Başka bir deyişle sanat üzerine, sanatın özü üzerine konuşmayı mümkün kılan sanatçıdır. Evet, burada direkt sanatçıya vurgu var. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olmalıdır. Evet kıymetli dostlar, yanlış hatırlamıyorsam bir sonraki testimizde de böyle parçayı ikiye bölme soruları falan ağırlıkta olacak. O testte görüşeceğiz. Teşekkür ediyorum buraya kadar izlediğiniz ve dahi destekleriniz için. Yorumlarınız, destekleriniz gerçekten çok önemli. Biz nazik, kibar insanlarızdır. Kadir kıymet biliriz. Bir teşekkür ederim demek zor olmasa gerek. Her türlü eleştirinize zaten kapım açık. Hakaret, iftira olmadığı müddetçe her şeyi yazabilirsiniz dostlar. Hocam şunu yanlış çözdün, şunu şöyle çözdün. Yani her türlü eleştiriye açığım ben. En fazla hani kızsam bile teşekkür ederim derim. Merak etmeyin. Her türlü eleştiriye kapımız açık. Bir teşekkür ederim demek zor olmasa gerek dostlar. Medine dilencisi gibi bunu istiyoruz. Çünkü algoritma bunu istiyor bizden. Sağ olun, var olun. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öpüyorum. Hoşça kalın.